Alma. Çünkü şey olacak. Spawn değişir.
Your trophy system has been destroyed.
Take the objectives.
B'yi alan yok abi, B'ye.
Başlamış. Niye girmiyoruz daha?
Oyun yeni başlamış abi.
Bizim takım daha mı iyi? B'yi alıyorlar.
B'yi ben alıyorum, kimse yok. <laughs>
Kanka bir de ben çıkayım amına koyayım. Sanki karşıda kimse yok gibi bir hava da var ama.
Base'de pusuyor da ondan.
Sola gitti.
Adama mermim değmemiş, imkansız ama.
Helal.
Üstte.
Öldü.
Nasıl ölmüyor ya? Abi sen misin?
Lan biri bir alttan mı B'yi alıyor?
Ölmediler ya, anlamadım. Bunun mermisi çok da hani.
Üf, mermim bitti ya.
Abi yukarıda sniper var.
Aa.
Neden bakar ki bir insan yaralıyken ya? Semtex alacağım ben abi ya her şeye özellikle.
Plane açtı amına.
Yukarıda adam var.
Üstlerine üstlerine gitmek lazım. Yunus radar madar varken.
Adam pusuyor abi ya. Üf. Üste.
Bir dondum mondum bir şey oldu amına koyayım.
Anlamadım ki.
Bu kadar sessiz oynadığını hatırlıyor musun?
Yok ne bileyim abi, bir ilginç değil mi?
Ha? Karşıda
Hepsi base'de.
çocuklar oynamıyor sanki.
Proximity mine has been destroyed.
Hepsi base'de ya. Bekliyorlar.
Spy plane available for tasking.
3 kişi taradı beni.
Ya siktirin gidin. Nasıl vuramam ben sizi ya? Ben oynayınca sanki Kalaşnikov'un gücü düşüyor ya.
Abi. Ben de öyle hissediyorum abi.
Yunus abartılı bir şekilde basmamız lazım.
Abi oradan basılmaz bence. Ölürüz.
Not one yet. Keep it tight.
Hadi ah be abi, hepsi sniper base'de de oturuyor. Base'deler abi. Sağda.
Hostile spy plane established overhead.
High plane açtı ya.
Half time.
Ben yine puan yapamıyorum. Amına koyayım ya. Önde basmanın da bir önemi yok.
Yok yok. Bunlara AUG mu oynasak? Best play'miş. Keklik biz, abi bize gelen bize sıkıyor. Buna sıkmıyorlar.
Switching rally points.
Ben anlamıyorum Yunus. Vallahi çözemedim. Şu B'ye gel bakalım. Benle gelsene be.
Secure the objective.
Ben ölürsem sen devam edersin. Gel.
Taking A.
Gel.
Bunların hiç geleceğini zannetmiyorum.
Enemy took Charlie.
Ben ölürsem vur arkamdan.
We've taken the lead.
Var var var.
Geldi adam.
Alpha secure.
Biri hemen sağda. Baba pusuyor bak. Ölme sakın.
Bir tane daha var.
Bas bas bas. Base rape yapalım.
Var var var.
Taking B.
Geliyorum abi dur.
Yanıma gelebiliyor musun?
Geliyorum. Bomba attım. Arkada var. Geliyorum.
Gitme gitme gitme, sniper var, gel.
Vurdum.
Gel gel gel.
Burada. Vurdum.
Gel base rape. Sağda sağda sağda. Şu sağ çaprazda.
Vurdum. Sağa vurdum.
Dur radarı açtım. C'yi alma.
Var.
C'yi alma, dans edeceğim.
Var var. Aa! Sniper. Geliyorum abi. Abi bakarsan sniper var. Hem de gerilerde.
Kaçıyorum.
Geliyorum.
Yakında var.
Var. Geldi.
Arkamızda.
Yok.
Ben bir türet koyayım şuraya.
Vur. Vur C'de.
Al kurdum. Gel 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 gel.
C'de var. Var var, canım yok.
Dur spawn değişmesin. Değişti basak.
Canım yok.
Çocuk C'yi alıyor.
Tropi koydum.
Location secure.
Değişti mi?
Maintain current posture. Losing Charlie.
İki adam var, iki adam var, iki adam var. Bak hemen bak, bomba at.
Dur abi girme. Bakmıyorum.
Enemy
Bekle gelsin. Orada. Bir tane vurdum.
Ana beni vurdu la. Ölmedi.
Nasıl vurdu?
Nasıl olur ya? C'yi alma ki.
Var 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 abi var, bakma.
spy plane inbound. Multiple enemy spy plane contacts.
Bomba attım oraya.
Var.
Spy plane mi var?
Var, enemy spy. Var mı?
Adamlar geliyor benim öldüğüm yere.
Bakıyorum.
Securing Charlie.
Aynen.
Tank üstünü vurdun mu abi üsttekini? Var var var. UAV açtım. Arkada var. Altta altta var.
Arkamda. Arka.
Vurdum.
Geliyor geliyor.
Sen orada dur. Tut orayı.
Geliyor, sağdan geliyor. Burada da var, arkamda.
Orada dur Yunus.
Var, geldi geldi, yardım, mermimi değiştiriyorum.
Oradan çıkma.
Burada.
Aa, airstrike açmışım la ana. Bir defa airstrike çağırıyorum.
Mermim bitti. Süleyman Çakır. Helikoptere biniyorum.
Bir kill aldım la.
Helikoptere biniyorum.
Bir kill aldım. Beceremedim ya.
Helikopter. Aa, kendimi öldürdüm. <laughs> Abi helikoptere biniyorum. Onlar binaya sokma. Hepsini tarayacağım.
Base'de çok kill alma. Çünkü şey olacak. Spawn değişir.
Losing B.
Ulan tam taramaya başladık, oyun bitti abi. Aa, top play benim. Abi nasıl kurtarıyorum seni? <laughs> Sen de eğiliyorsun.
Lan Türk mürk mü la? Biz niye böyle rahat oynadık?
Abi Matrix gibi mermi üstünden kaçtı. 39-11 merhaba. Tekrar YouTube'a bir video. <laughs>